Oyununa giriyoruz. Burçay abi önerdi. Çok güzel bir oyun olduğunu söyledi. Bir pazar günü korku gecesi yaptık. İngilizce diyoruz. Baboli bu nasıl bir oyun? Allah rızası için. Yürüme simülasyonu mu bu? Allah'ım! Boynum kasıldı ya. Boynum kasıldı oğlum. Bir yukarı kata bakalım mı? Selamun aleyküm. Yukarıya gelebilir miyim? Abi ben hatırlıyorum, sen ilk başlarda illegal istemiyordun Igor'da. İstemiyorduk da hatırlıyorsun o zaman emin. Neler yaşandığını. Tamam geliyorum. Oğlum ben bunu niye hatırlıyorum bu kısmı ya? Oğlum sen izlediğimiz şeyi tekrar mı attın bize ya? Ben şizofren miyim? Korku oyununa giriyoruz. Burçay abi önerdi. Arkamda. Arkamda. Oh, arkamda olsa altıma bırakabilirdim. <laughs> İzlemedim lan ben bunu. Böyle bir şey yoktu. <laughs> Buraya mı geliyor lan? Kim o?
Nerede o? Lan baba çık artık piyasaya.
<laughs> Oğlum biz bunu izlemedik ya. Biz başka kanallardan izledik bu oyunun şeyini. Dur. Korku oyununa giriyoruz. Burçay abi önerdi. Çok güzel bir oyun olduğunu söyledi. Bir pazar günü korku gecesi yaptık. İngilizce diyoruz. Baboli bu nasıl bir oyun? Allah rızası için. Yürüme simülasyonu mu bu? Allah'ım. Boynum kasıldı ya. Boynum kasıldı oğlum. Bir yukarı kata bakalım mı? Selamun aleyküm. Yukarıya gelebilir miyim? Tamam geliyorum. Anne. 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 Ya oynamıyor ya. Ben herhalde bunları... Aa! Sola gideceğim. Bak bu kapıların arkasını hep kontrol edeceksin Johnny. Ne olur ne olmaz. Arkada biri varsa abi erimiz. Ya bir dakika ya. Kordi ya dikkatimi dağıttı ya. Bir dakika. Girmeyeceğim. O zaman. Kordi dikkatimi dağıttı. Bir şey dedi de. Anne. Ya oynamıyor ya.
Ben herhalde bunlar... Aa! Sola gideceğim. Bak bu kapıların arkasını hep kontrol edeceksin Johnny. Ne olur ne olmaz. Arkada biri varsa abi erimiz. Biri varsa abi erimiz. Bak oğlum bak. Bu gözler boş çalışmıyor. Varsa abi erimiz olur. Diğer evreni görmüşüm, diğer evreni. Yavaştan şöyle bir... Ah! Nasıl bir evmiş oğlum bunlar, ne? Milyoner misiniz lan siz? <laughs> Oğlum bu oyunda harbi çok korktum ya. Bu oyunda harbi çok korktum. Ben size söyleyeyim, o levyeyle gideceğiz oraya. Git buradan dedi. Ya da buraya gel dedi. Buraya gel dedi, buraya. Elim cips kokuyor ya, barbekülü. Püh. Selamun aleyküm.
Allah kurtarsın.
Arkamda. Arkamda. Oh, arkamda olsa altıma bırakabilirdim. Buraya mı geliyor lan? Kim o?
Nerede o? Lan baba çık artık piyasaya.
<laughs> Telefon. Alo. Aa! Görmemişiz. Hasir. Oğlum burada biri varmış. Siz gördünüz mü lan oynarken bunu? Oğlum. Fulya ablaya benziyor ha şu bakışları. Bak direkt kaşları gözleri Fulya abla değil mi şura? Vallahi aynısı. Çok benziyor oğlum şurası Fulya ablaya bak. Alo.
TC kimlik
Kimle görüşüyorum?
4380.
Şöyle sağdan sağdan gidelim. Bir solda bir ses duydum çünkü. Ay! <laughs> Burada biri YouTube'da şey yazmış altına. Selamlaşmışlar. Biri ay diyor, öbürü de ay. Gidelim, bir solda bir ses duydum çünkü. Ay! Karıcığım sakin ol. Ne var orada la? <laughs> İp alacaktık aldık mı? Onları alalı çok oldu ya. Takip etmiyorsunuz mu? Aklınız gitti değil mi bir anda? Çarşafları. Aaaa!
Bu sefer gelecek bu. Hareket bile etmem bak. Vallahi bırakırım oyunu burada. Uzak dur benden. Ya baba sağ olasın. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ben bir sigara yakacağım. Şurada oturuyorum, gelirsin. Usta eksikliği var kardeşim. Şu anda bak geçen ustayla konuştum. Usta yırtınıyor ya. Diyor ki kardeşim çırak bulamıyoruz. Altımıza eğitecek adam bulamıyoruz. Ne gerek var böyle bir şeye? Doğru baba, aynen öyle. Ikea da çok pahalılaştı. Abi yapacak bir şey yok. Eskiden fiyat performans ürünleriydi ama artık yani onu da <laughs> Salak.
Si sa mai, perché giovani giocatori sempre posso fare tutto la caso in campo.
Eline emeğine sağlık. Güzel olmuş kardeş. Game of Thrones'un finali. Korku oyununa giriyoruz. Ah lan ah. Game of Thrones ah.